Neslihan Sultan, sana kaç defa söyledim odalara bu şekilde girmeyeceğiz diye.
Özür dilerim Şah babacığım.
Sultanım, dinletemedim. Babamı göreceğim diye tutturdu.
Beni Neslihan Sultan'la baş başa bırakın. Gel bakalım. Demek beni özledin. Ben de seni çok özledim. Neslihan, sarayda bazı kurallar, kaideler var. Öyle canımızın istediği gibi odalara girmiyoruz. Tamam mı?
Pekala Şah babacığım.
Âlâ. Lokum ister misin? Ne renk olsun?
Kırmızı.
Pekala. Al bakalım. Güzel kızım.
Bunu senin için yaptım babacığım. Ayşe dadımla beraber.
Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Güzel kızım benim. Gel.
Sultanım, Sadrazam Hazretleri huzurunuza çıkmak ister.
Dadı. Neslihan Sultan'ı odasına götürün.
Emredersiniz sultanım.
Sadrazam Efendi'yi çağırın.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım. Banker Murat'ı bulamıyoruz. Kaçmış.
Sadrazam Efendi, bu meseleyle hususi olarak ilgilen. Ve ne yaparsan yap, şu banker Murad'ı bul.
Emredersiniz sultanım.
Tam da bankanın kuruluş arifesinde. Yine biri bir oyun tertip etmeye başladı. Çıkabilirsin.
Emredersiniz sultanım.